Bir dokun bin ah işit bir video çektim geçtiğimiz haftalarda. Bilhassa iş hayatında çok sık kullanılan, belki kağıt üzerinde yanlış olmayan ama kulağa itici gelen ifadeleri anlattım. Sisteme giriş sağladığımda, sisteme girdiğimde diyebilirsiniz. Şu kişi giriş yaptı kelimesi mesela beni çok rahatsız ediyor. O videodan sonra mesajlar yağmur oldu yağdı adeta. Mailler mi istersiniz? Direct mesajlar mı istersiniz? Yorumlar mı istersiniz? Plaza diline de değinin Simge Hanım. <laughs> Açıkçası hiç aklımda yoktu. Çünkü mizahı da yapıldı. Bununla ilgili çok güzel espriler de üretildi. Konferanslara taşındı. Sosyal sorumluluk projeleri üretildi. Dolayısıyla ben artık hani plaza diline dair benim anlatacağım bir şey olmadığını düşünürdüm. Ama o kadar çok istek geldi ki lütfen buna değinin diye. Çok kısa bu videoda kullanılan ifadeler yerine ne söylenebilir onu anlatayım en azından. Çünkü dediğim gibi zaten çok güzel espri üretildi. Bu saatten sonra ben bu işin mizahını yapamam. En azından ben kullanılan ifadelerin yerine neyi tercih edebilirsiniz onu anlatacağım. Ya da çevrenizde plaza dilini sık kullanan birileri varsa kırmadan dökmeden onlara hangi ifadeleri tavsiye edebilirsiniz onu göstereceğim, onu anlatacağım. Ignore etmek ilk vereceğim <laughs> örnek. Bakın bunu söyleyen herkesi göz ardı edin. Hayatınızdan çıkarın, <laughs> hiç kayıp yok. Kazançlı bile olabilirsiniz. Göz ardı etmek. Yani ignore etmek bana hiçbir şey ifade etmiyor ama bu konuyu göz ardı ediyorum. Bu söylediğini göz ardı etmek istiyorum dediğinizde tokat gibi bir cevap bence. Ignore etmenin ise karşı tarafta hiç böyle bir hisse yol açtığını zannetmiyorum. Ignore etmek diye bir şey yok. Göz ardı etmek yeterince anlamlı. Ah, focuslanmak. <laughs> Çok güzel. Yani bunu söylediğiniz anda mesela ben odağımı kaybediyorum. <laughs> Konsantrasyonumu kaybediyorum. O videoyu da bir hatırlayabiliriz. Bir başka yanlış kullanım. Ah, çok konsantreyim dememelisiniz eğer bir meyve suyu <laughs> değilseniz. Konsantrem bozuldu, doğru değil. Dolayısıyla çok konsantre oldum, konsantrasyonum yüksek, konsantrasyonum bozuldu. Hepsi doğru ama çok konsantreyim, konsantrem bozuldu, yanlış. Odaklanmak, focuslanmak yerine odaklanmak çok daha anlaşılır ve kulağa çok daha güzel geliyor. Ay. <laughs> Her yerde duyuyorum. Bakın. Neyse örnek vermeyeyim, kırılanlar olabilir. Konfirme etmek, <laughs> onay vermek, tasdik etmek mesela, ne dersiniz? Bunlar bence çok güzel, kulağa daha da güzel geliyor üstelik konfirme etmekten. Ve ne dediğinizi de anlayabiliyoruz üstelik onay vermek dediğinizde. Ay çok fena bu da. Hem de yanlış, yani hem yanlış hem fena. Briefing almak. Şimdi hadi biraz ukalalık edeceğim ama bir şey alacaksanız onun adı brief'tir bir kere. Brief almak, yani gerek yok. Bilgi almak, bilgilendirilmek, bilgilendirmek, yani brief vermek, briefing vermek yerine bilgilendirdik, bilgilendireceğiz, bilgilendiriyoruz, bilgilendirildik. Bakın her çekime uygun. Neden? Çünkü doğru. Çünkü Türkçe tercih ediniz bilgilendirmek. Gayet güzel. Şimdi ben de o zaman bu videolar için size briefing veriyorum mu diyeyim yani? <laughs> Hayır. Yani bilgi olarak sayıyorsanız ne mutlu bana. O ayrı. To do list. <laughs> Çekime başlamadan önce asetten bahsettik. Yani aslında çok yerli yersiz kullanılıyor aset kelimesi de, varlık demek. Ama her şey bir aset artık. İşte aset listesi, asset list. Ya o kadar sık duyuyorum ki. Dediğim gibi doğru yanlış üstelik bir sürü yerde duyuyorum. İkincisi de to do list. Yani bu özellikle büyük bir toplantı varsa, paydaşlar mı denir? Doğru kelime bu değil mi? Paydaşlar arası bir ilk buluşma, ilk bir araya gelme söz konusuysa bir to do list belirleyelim. Schedule'ımızı ayarlayalım. Schedule kelimesi kadar beni rahatsız eden gerçekten az kelime var. Bir kere çok kötü bir kelime. Yani hiç Türkçe'ye de uygun değil. Ahenkli değil. Schedule mı, schedule mı, schedule mı ne olduğu belli değil. Ajanda, takvim mesela şahane. Ama schedule'a ben bir alışamadım. To do liste de alışamadığım gibi. Yani yapılacaklar listesi, görev listesi, iş listesi, yani hepsine okeyim. <laughs> Bunu da sırf sizin için söylüyorum. Hepsi bence çok uygun ama to do liste bir türlü alışamadım. Match etmek. Bunlar birbirine çok güzel match etti. Eşleştiye ne dersiniz? Yani ya da uydu diyebilirsiniz. Gerçekten güzel bir uyum çıktıysa ortaya. Birbirine çok uydular. Bence daha güzel geliyor kulağa. Ayrıca bir şeylerin de lütfen ofiste çıktısını aldığınızda print ettim demeyin. Yani Çok kötü ya. Ya o bir makina çünkü, anlatabiliyor muyum? O bir printer. <laughs> Yani o bir yazıcı. Çıktı alabilirsiniz. Yazdırdım diyebilirsiniz ama print etmek gerçekten bunlar içerisinde bence en sakil olanlardan biri. Bunlar ilk aklıma gelenler. Eminim daha bir sürü var. Neyse ki hani ben çoğunlukla herkesin ne konuştuğuna dikkat ettiği bir iş ortamına sahibim. Ve tabii okuduğum haber metinleri dolayısıyla da böyle <laughs> ifadelere pek maruz kalmıyorum. Ama eminim siz elektronik postalarda, kurum içi yazışmalarda veya işte iş ortaklarınızla konuşurken bunlara ve çok daha fazlasına maruz kalıyorsunuz. İşte o çok daha fazlaları merak ediyorum. Lütfen paylaşın benimle yorumlarda ve elbette kanala da subscribe edin. <laughs> Doğru mu? Abone olun. Beni üzmeyin.